Ee, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simulator e, birinci bölümü oynayacağız. Şimdi e, bakalım bir etrafa. Şöyle evimiz var, şeyimiz var. Sonra bilmiyorum, yatağımız falan var. Ee, şöyle kapı. Bir dakika lan, bizim bir mutfak vardı. O nerede acaba? Abi, bu açlığa bak aga, açlığa. Ee, kafemizi işleteceğiz işte, böyle güzel şeyler yapacağız. Ee, hemen şöyle ee, şunu yiyelim. Sonra şunu yiyelim. Tamam ya, iyi iyi. Sokakta da alırız birkaç bir yemek. Ee, neyse. Hadi gidelim. Ee, hemen şöyle kapatalım kapıyı. Hemen. Evet, koşabiliyormuşuz. Ee, hemen gidelim. Ee, şöyle gidelim. Daha çok böyle videolardan istiyorsanız like atmayı, abone olmayı falan unutmayın arkadaşlar. Oha. Aa, dilenci. Neyse. Ben açalım böyle kapımızı. Bakalım. Şu afişi. Oo oğlum, buralar çok pis lan. Buralar çok pis. Dur. Bir dakika. Ben şunu bir koyayım şuraya. Yani ooo, buralar aşırı pis. Ne? Ee, dur. Bir dakika, benim bunu alayım. Ben de bunları alayım, şöyle süpüreyim. Video kalitesi kötü olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Edit programıyla düşürmüşümdür ya da kayıt e, programı şey yapıyorum. altı yüz kırka e, dört yüz çözünürlükte çekiyorum. E, oyun kasıyor çünkü. E, yani öyle arkadaşlar. Bizde editsiz video olmaz. Neyse, buraları saldır, sardırırım. Editsiz olursa sardırmam. Neyse, şuraları şey yapalım. Ee, neyse hadi. Ee, şimdi size bir sihir yapacağım arkadaşlar. üç, iki, bir. Bir dakika, yok. Şu da yapalım. üç, iki, bir. Evet. Ee, nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Çok iyi. Her yere pırıl pırıl ettim sihirimle. Ee, neyse biz şunu bir bırakalım da bilgisayar aramalarına başlayalım hemen. Ee, oh man. Ah, şunu temizlememişiz. Ah ah, lanet olsun. Şunu alalım neyse. Hadi git. Kimler çöplüğümü geziyor buralarda? Bırak şu pis şeyi. Otur, bilgisayarı kullanalım azıcık. Neyse. Ee, başlatalım şöyle bilgisayarı.
Ee, ne alalım? Şimdi ben e, direkt bilgisayarlarla parayı kırmayacağım. Direkt şey alacağım ya. Öyle zama zor girelim. Ee, direkt oyun makinesi alacağım. Yani çok para harcamak istemiyorum. Biraz servet yaparsak. Yani böyle oyunlara para da vermek istemiyorum. Böyle sonra klima mı alsak? O bir dakika, şöyle ucuzlarından alalım ya. Bir. Şunu. Hmm. Daha alamıyoruz değil mi? Tamam ya, iyi böyle. Bir tane daha fan alacağım. Ondan sonra şey oluruz. E şöyle bir parayı kıralım da biz. O kazı kazan var bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kırdık mı parayı? Tüh. Tüh. Kıramadık tüh. Eh, paramız boşa gitmedi fazla ya. Ve çıkalım buradan. Ee, neyse. Geldi mi eşya? Oha, ne oldu lan? Ne oldu lan? Neyse. Şöyle ee, gidelim. Şöyle bu ne? Nerede? Bakayım. Bir buraya bırakacağım. Şöyle koy ama yani. Heh, şöyle. O bir dakika. Sen şöyle döndür şunu. Şöyle duvarın oraya koyacağım ya. Tamam. Oldu mu? Heh, mis gibi. Mis gibi. Ee, bir de bunu koyuyorum. Bu ne? Bu fan. Bunu fanı buraya koyuyorum. He bir de buraya bu aşçı, aşçı tutsak buraya ya. Uuu man, bu çok iyi. Bunu ama biraz pahalıya aldık galiba. Ve bunu karşıya mı koysaydık lan? Neyse siktir et. Hmm. Tamam, buraya arcade odası yapalım. Diğer odaları düşünürüz. Şimdi bunu da buraya koyuyorum. Acıkmışız lan. Bir şeyler yiyelim. Hırsız var. Ee, şimdi bunu ye. Tamam. on T L'ye aldık yedik arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum bakalım. Şöyle bir aşçı mı tutsak ya?
Şöyle aşçı tutalım arkadaşlar bir tane. Ee, evet. Arkadaşlar ses ayarı e, yapıp geldim. Ee, inşallah sesim kötü gelmiyordur. Neyse biz şöyle ooo şef. Bodyguard şef. Kiraladım vallahi, bana ne. Ee, şöyle şefi kiraladık. Mutfak mutfak açıldı mı lan? Bir de mutfak istiyor. Şef kiraladık ya. Mutfak nereden kiralıyor? Bu ne lan? Heh, bu Erdem kafe. Hmm. Nereden yapıyorduk oğlum? Biz? Aa, kripto para bu. Kağıtları yok. Kazı kazan. Aa. Oyunlar, ürün sat, mesajlara, e-posta, skin kasası. Hmm, ha, nasıl oluyor? Aga biz mağazayı nasıl yönetiyoruz? He, bu store. Ha. Aha. Ben şunu bir bulup geleyim ya. Sonunda be. Şöyle kitchen al. Oo, bayağı paramız gitti. Bizim iyi kazanmamız e, iyi kazanmamız gerekiyor ki e, evi yönetebilelim. Ah şöyle. Ah aşçı ne haber lan? Bir de malzeme satın almadık. Dur. Malzeme de satın alalım. Şimdi mutfak al. Al sen bundan al, bundan al. iki iki. Hadi. Bunlardan yeterince satın alalım. Ya yürü git. Bana ne? He aynen. Abi. Tıklayamıyorum ha. Dur. Tamam tamam. Abi şey yapacağım diye kambur oldum lan. Dur. Zaten küçücük ekranda oynuyorum. Pencereli ekran. Ee, şöyle heh daha. Şimdi açalım dükkanı. Artık açık. Neyse. Tek geriye kalan şey burada paramızı vermeyenleri dövmek, dilencileri dövmek, hırsızları dövmek. Gel kardeşim gel. Açık hepimize mağaza. Gelsene lan.
Hayda. Kimse mi yok lan? Aga gelsenize lan. Niye gelmiyor acaba, ben elimde sopayla beklediğim için mi? Ha, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Sizi e, efsane seviyoruz. Ee, evet abi, adam oynuyor ya. O, ne istiyor? Çok üzgün. Abi bir sorun olursa mutfaktan bir şeyler getirebilirim. Hadi abi. Gol, gol oldu. Hadi. Ah be abi. Üzüldü. Tüh be, bir mutlu edemedik abimize. Neyse bir dakika la, parayı, parayı vermiyor mu? Parayı vermiyor mu? Ha, verdi. Vermezse ağzını burnunu burnunu ağzını. Hadi. Evet. Evet abi. Git oradan, oradan adam geliyor, vur ona hadi. Baba. Abi anan. Ah be aga. Adam eh ya. Tüh. Abimiz üzgün lan. Oo, sonunda bayan müşteri. Hoş geldiniz. Ananız. Oo. Hoş geldiniz hadi efendim. Hmm, biz boşuna mı tuttuk lan kitchen'ı? Adam akıllı oyna benim ağzım. Oo, bayağı kırıyoruz parayı ha. Bir de kripto mu oynasak lan? Dur, odak, odağı kapatacağım. Hırsız girerse sıçmay-, sıçmayalım. Odağı kapattım. Tamam. Şimdi. Hı, göremiyorum ki. Kripto. Tırsak mı lan? Abi. Korkuyorum. Neyse çıkalım biz buradan ya. Ama o kadar kötü oyunlar değil lan aslında. Ne güzel arcade marcade oynuyorsunuz bir şeyler. Hadi hadi müşteri gelsin. Müşteri gel abicim. Bir dakika lan, o kadın parayı ödedi mi? Ödemiş galiba. Neyse hadi abicim. Hadi abicim gel abicim. Ya biz aga kriptoya yatırak para ya. E yatırak şöyle. Kripto. Bitcoin. Allah. Bir beş yüz yatırıyorum. Satın al. Değil mi lan? Al. Değil mi? Hadi abi. Vereceksin değil mi parayı abi? Hadi. Niye ver- vermedi? Verdi mi? Verdi sanırım. Hadi abiciğim hadi. Oo, adamın şaşkınlıklar hadi. Kardeşim. Sen çok iyi oynuyorsun abi yani ellerine bakacak olursak müthiş bir zeka. Hadi hadi. Hadi oğlum lan. Kardeş sen ne satıyorsun? Aa, bu ne? Kaç lira la bu? Hmm, dokuz yüz doksan dokuz. Hmm, bakacağız. Bir monitör falan bakalım lan. O kasayı alırım belki. Bir dakika. Oo, masa masrafı falan. Oo, çok. Neyse ya şu son paramızla bir bilgisayar falan alak bari. Kasayı adamdan alacağım. Daha ucuz bir kasa yok sanırım. Bir dakika, şu an saat kaç? Gelmez değil mi daha müşteri? Şu an kapatıyorum. Bir dakika, bir girmeyin. Tamam. Tamam. Şöyle ee, bir şey alalım ya. Ee, ya yürü git. Ee, ne alsam lan? Ee, şimdi iStore. Oo, bakalım. Eyvallah eyvallah. Şimdi hop hop hop. Zaman zor. Monitör, hadi en ucuz monitörü alalım. Oo, çok pahalı. Eski monitör aldım. Ne? Tamam, bunu alıyorum. Ee, masa aldık. Masa, klavye, bir de en ucuz. Aa, yürü git. Kapatması da sokuntu. Sokuntu ne lan, sıkıntı. Sonracığıma mouse lazım mı? Dakika lan, direkt laptop mu alsak? Kaç liramız kaldı? Monitörü de boşuna mı aldık lan? Bunu al. Oo, bir dakika, tamam. Kablo, kablo lazım bir de değil mi? Ay, e, kasa lazım pardon. Gel. Oyuncu koltuğu aldık mı? Al bunu. Koltuk. Bir de kasa.
Bir dakika lan, daha ucuz kaza varsa alırım. Bu ne? Bunu alıyorum. O kazık satıyor dışarıdakiler. Abi dışarıdan şey alacağım diye teknolojiden aldım anasını ya. O Allah. Heh, heh. Neyse. Plastik çayır. Oh. Dur şunu bir bırakalım da. Plastik çayır. Bak bunu aldım. Computer table. Şunu şuraya mı koysak lan? Ha, koy. Şu an düşünüyorum nereye koysam yani. Oo, buraya da koyarsam yani bir kırışıklık. Hmm. At bunu. Bir gel sen. Gel ananı. Sen bir şuraya. Şöyle sen yürü git. Gel sen bir. Tabii. Yani. Heh, şöyle. Hadi. Oh. Oh. Evet arkadaşlar. Bunu da koyalım. Evet. Evet. Evet, evet. Şöyle. Ee, onu da koyduk. Hmm, bir de bunu da buraya koyuyorum. Na, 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 na. Arkadaşlar gene mikrofon hani kalitesi değişti. Güzel. Koyalım şöyle. Bunu da böyle. Damn. Koltuk tamam. Keyboard. Şöyle bunu da Oğuz. Ananın am- Kablosuz. Bu ne? Bu kasa mı? Bu burada. Monitörde tamam. Harika yani kurduk. Aa wow. Dağıldı her şey. Bir dakika lan, yanlış koydum. Benim düzen takıntım var arkadaşlar yani o yüzden. Şöyle şunu şöyle. Ha güzel güzel. Bunu da. Neyse hadi eve gidelim. Kaydedelim. Şöyle eve gidelim, kaydedelim oyunu. Nerede lan benim evim? Amına koyayım dur. Evimin yerini unuttum. Hay amına koydum. Nerede lan benim evim? Buldum lan. Heh. Eve gideyim de bir şeyler yiyeyim bari. Niye açamıyorum lan? Bir dakika la. Benim ev bura değil mi? Neresi lan benim evim? Böyle, ah bu. Anan. Yuh. Benim ev neresiydi? Ee, unuttum. De. De. Hmm, gitar falan. Ya çok açım ya. Nerede? Kapıyı kapatmışım bir de salak gibi. Oo ye. Ye. Tam bunlar kalsın yarına. Ee, evet arkadaşlar, e, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, daha fazla yani böyle videolar izlediğimiz iz, istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, Minecraft e, Part üçte yarın ya da bugün atarım. Sizleri seviyorum ve bay bay.